Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Yepyeni bir Brawl Stars videosuna daha hoş geldiniz. yüz tane star hediyesi Part ikideyiz. Önceki videoda Saç kart da var. Bu videodan sonra onu da izleyebilirsiniz. Like atıp abone olmayı da unutmayın. Hemen videomuza başlayalım. Şu anda ikinci hesabımdayım. Yani karakter çıkma olasılığı daha fazla. Bugün bir tane karakter bekliyorum. Başlıyoruz bakalım. Ender, Ender, Süper Ender, Süper Ender. Efsanevi görmek istiyoruz bu videoda. Süper Ender elli tane daha verdi. Şu anda ikinci hesabımdayım. Bence daha fazla efsanevi göreceğiz. Hadi bakalım Ender. Destansı. Hadi efsanevi. Bastık, efsanevi gelmedi. Destansı. İlk destansımız burada iki yüz altın verdi. Olmadı. Bir Ender daha bastık. Ve yirmi beş tane veriyor. Ender. Bastık hocam. Bastık bastık. Süper Ender'de kaldı son. Efsanevi istiyoruz hadi be. Süper Ender. Efsanevi gör. Destansıyı gördük. Ve destansta kaldık. Ve destanstan katlayıcı verdi bize. Ender. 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 Bastık. Ve katlayıcı. Bastık bir daha. Bir daha bastık. Bir daha bastık. Ender'den devam ettik. Kötü oldu. Hadi hocam ver efsanevi ver. Olmadı. Bir daha Süper Ender. Hocam mavi verme artık ya. Bak tekrar mavi veriyor. Bak gülüyor bir de ya. Önceki videoda da öyleydi. O gizemli. Bastık. Bastık. Ve gizemli. Gizemli de iyidir. İlk gizemden beş yüz altın verdi. Kötü oldu. Bir daha bastık. Mücevher veriyor yirmi tane. Ender. Hocam Ender demek istemiyorum artık. Bastık, bir daha bastım, bir daha bastım. Destansıyı gördük son anda. Ve iki yüz tane altın. Altın verme artık, yeter ya. Bir daha bastım. Altın verip duruyor ya. Ender. Gizemli. Gizemliyi gördük. Efsanevi de görebilir miyiz? Olmadı. Ne veriyor? Altın verme artık, yeter ya. Kaç tane altınımız oldu? Süper Ender'den bir daha altın veriyor. İlla beni kızdıracak ya. Altın altın veriyor. Ender. Basıyoruz, basıyoruz, basıyoruz. Bastık. Süper Ender'i gördük son anda. yüz tane altın daha. Hocam. Hadi Supercell. Hadi Supercell. Efsanevi istiyoruz Supercell. Hadi Supercell. Hadi Supercell. Destansıdan ver bir şey bari. Frank'in emojisi yok. Sprey çıkıyor Frank'in. Hadi Supercell. Destansıyı verdi yine. Destanstan katlayıcı. Ama elli altın elli altın oldu, bin tane altın. Ender. Ve bir güç puanı daha. Ender bastık bastık bastık. Hocam yapma be. Şöyle bir ooo bastık bastık bastık. Aa, ya gaz verdik olmadı. elli altın. Bastık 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 hocam.
Hızlıca bastım bu sefer. Süper Ender. Maalesef Süper Ender katlayıcı ve altın vermekten başka bir şey yapmıyor. Efsanevi olmadı. Destansı da kaldık yine. Ve sekiz bitin bu sefer emojisini verdi. Ender. Hadi hocam. Ya ver artık bir efsanevi. Efsanevi ver ya. Ya bir tane efsanevi istiyoruz. Çok mu zor? Destansı verdi yine. Hocam efsanevi. Ay gizemli. Efsanevi. Gizemli'de kalıyoruz hep. Gizemli'den daha yukarı çıkamıyoruz. Ne çıktı? Ve Carl'ın kostümü. Goblin Carl. Çok güzel bir kostüm yapmışlar bence. Bir tane kostümle başladık. Ender gelmesin artık. Yapma. Yapma hocam. Gizemli'yi ver. Gizemli'den efsanevi ver ya. Gizemli'den ne çıkıyor? Ve karakter çıkıyor. Hey! Yepyeni bir destans karakterimiz. yedinci destansınmış ikinci hesabımda. Hank çıkıyor. Hoş geldin Hank. Bir tane karakter çıktı. Sonunda ya. Belki ana hesabımda yoktur Hank. Ya bedava veriyor ya. Ender Ender. Chester'a on tane şey çıkardık. Ender devam ettik. Hocam Ender bastık. Bir daha bastık. Bir daha bastık. Ve çıkmıyor. Ve yirmi beş tane güç puanı. Ender, Ender, Ender. Süper Ender'i gördük yine. Mavi de artık mavi ve yeşil göstermiyorsun, tamam mı? Sarı ve kırmızı. Sarı kırmızı hadi. Oo! Efsanevi gösterdi. Karakter ver bari ve hiper şarj. Rosa'nın sağlam kökler hiper şarjlı çıkıyor. Güzel bir tane efsanevi verdi en azından. Hocam çok güzel, çok güzel destansı gördük. Hadi tam gaz devam hadi. Tam gaz devam. Efsanevi, gizemli veya destansta kaldık yine. Destanstan iyi bir şey. Brock'un alkışlama emojisi. Destansı gördük yine. Tam gaz devam hadi. iki yüz altın. Oo, Supercell. Supercell gizemliyi verdi. Gizemliden bir de bir şey ver. Chester'a iki yüz tane kredi verdi. Ve elli tane güç puanı. Destansı. Gizemliyi gör. Gizemliyi gör bari. Olmadı. Destansta kaldık yine. Katlayıcı bir sürü de. Serçe parmağımla hadi. Serçe parmağım uğursuzmuş. Şimdi baş parmağımla. Baş parmağımla da çıkmadı. Ee, şimdi işaret parmağımla çıkmadı. Orta parmakla. <laughs> Ender. Ender, Ender, Ender oldu bir sürü Ender yani. Bitmiyor da. Bu ne? Destansı, gizemli ve efsanevi gelmedi. Destanstan devam. Ve Barley'in gerçekten çok kullanacağımız bir emojisi. Bir kredi daha geliyor Chester'a. Ender'den devam.
Devam hocam, devam. Süper Ender destansı ve ve yüz tane daha güç puanı Ender. Basıyoruz. Bir sürü verdi. Olmadı. Yani sonlarındayız büyük ihtimalle. Ender, Süper Ender. Yapma ya, yapma. Aynı anda beş parmağıma bastım. Oo, destansı. Destansı verdi birden. Tekrar şöyle basıyorum. Bastım. Süper Ender verdi. O zaman bir daha bastım. Daha da yapmayacağım. Tamam. Daha da yapmayacağım böyle. Aa, bitti. Oğlum tam yapmayacağım söyledim, bitti ya. Arkadaşlar bitiyor. Maalesef bir tane Hank çıktı sadece. Buradan almak istiyorum. Arkadaşlar videomuz burada bitti. Devam için abone olup like atarsanız beni çok mutlu edersiniz. Sonraki videolarda görüşürüz. Bay bay.